Şöyle bir düşünelim mi? Evreni yöneten, her şeye hükmeden iki tane temel kanun var. Biri, akıl almaz büyüklükteki galaksilerin o ağırbaşlı dansını yönetiyor. Diğeri ise gözle göremediğimiz en küçük atomların o tuhaf, akıl almaz dünyasının kurallarını koyuyor. Peki ya bu iki kural, evrenin bu iki temel direği birbiriyle ölümüne bir savaş halindeyse? İşte bugün bilimin kalbindeki en büyük çatışmaya, fiziğin en büyük kavgasına ve en derin gizemine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu, adeta kendi sikletlerinde hiç yenilmemiş, namağlup iki şampiyon boksörün hikayesi. Ama bir sorun var. Asla aynı ringe çıkmıyorlar. Çünkü her biri kendi alanının mutlak kralı. Biri, yani genel görelilik, yıldızların, gezegenlerin, koca koca galaksilerin o muhteşem valsini yönetiyor. Diğeri, yani kuantum mekaniği ise atomların ve atom altı parçacıkların o tahmin edilemez, adeta sihirli dünyasına hükmediyor. Kendi alanlarında mükemmel çalışıyorlar ama ne zamanki karşılaşmak zorunda kalsalar, bildiğimiz, güvendiğimiz bütün fizik kuralları kelimenin tam anlamıyla paramparça oluyor. Şimdi gelin her şeyin başlangıcına gidelim. Bu kavgadaki ilk şampiyonu sahneyi hazırlayan o dev ismi tanıyalım. Bir zamanlar, bundan birkaç yüzyıl önce evrene baktığımızda ne görüyorduk biliyor musunuz? Mükemmel bir saat mekanizması, her bir dişlisi tıkır tıkır işleyen, her bir hareketi kusursuzca hesaplanabilen devasa bir makine. Ve bu makinenin kurallarını da tek bir adam yazmıştı, Isaac Newton. Newton'un evreni çok sağlam, hatta sarsılmaz görünen iki temel üzerine kuruluydu. Mutlak uzay ve mutlak zaman. Bu ne demek? Şu demek. Evrenin neresinde olursanız olun, ister dünyada, ister en uzak galakside, bir metre her zaman bir metreydi. Bir saniye, herkes için her yerde tam olarak bir saniyeydi. Zaman, sanki herkes için aynı hızda akan, asla yavaşlamayan veya hızlanmayan evrensel bir nehirdi. Her şeyin üzerinde aktığı, sabit ve değişmez bir sahne gibiydi.
Bu fikir o kadar güçlüydü ki sonrasında Laplace'ın şeytanı diye bilinen bir düşünce deneyine ilham verdi. Düşünün bir an, evrendeki her bir atomun, her bir parçacığın yerini ve hızını anlık olarak bilen süper bir zeka olsaydı ne olurdu? Newton'un yasalarını kullanarak sadece bir sonraki anı değil, milyonlarca yıl sonrasını, hatta evrenin sonunu bile mutlak bir kesinlikle hesaplayabilirdi. Aynı şekilde geçmişi de büyük patlamaya kadar her anı geriye sarabilirdi. İşte bu içinde şansa, tesadüfe ve belki de özgür iradeye hiç yer bırakmayan, tamamen öngörülebilir bir evren hayaliydi. Her şey en başından belliydi.
Ama o mükemmel tıkır tıkır işleyen saat sonsuza dek çalışmadı. 20. yüzyılın hemen başında İsviçre'de sessiz sedasız çalışan bir patent memuru ortaya çıktı ve o mükemmel saati aldı, yere çaldı ve binlerce parçaya ayırdı. O patent memurunun adı Albert Einstein'dı. Einstein, Newton'un o sağlam dediğimiz temellerini resmen dinamitledi. Bakın bu karşılaştırmada ne kadar farklı olduğunu görüyorsunuz. Newton'un birbirinden ayrı ve herkes için aynı olan uzay ve zaman kavramlarını çöpe attı. Bunun yerine bu ikisini aldı ve uzay zaman adını verdiği, esneyebilen, bükülebilen, dinamik, dört boyutlu tek bir dokuya ördü. Artık evrenin sahnesi katı bir zemin değil, üzerinde gezegenlerin yuvarlandığı dev bir trambolindi. Gözünüzde canlandırın. Gergin bir lastik çarşaf düşünün. Tam ortasına ağır bir bowling topu koyduğunuzda ne olur? Çarşaf içeri doğru çöker, bükülür, değil mi? İşte o bowling topu güneş, o çarşafta uzay zaman dokusu. Şimdi o çarşafın kenarından bir misket yuvarlayın. Misket, yani dünya, dümdüz gitmek yerine bowling topunun yarattığı çukurun etrafında dönmeye başlar. İşte Einstein'ın söylediği şey tam olarak bu. Kütleçekimi dediğimiz şey gizemli bir kuvvet değil, kütlenin uzay zamanı bükmesinin bir sonucu. Gezegenler sadece bu bükülmüş yolları takip ediyor. Bu kadar zarif, bu kadar devrimci bir fikirdi bu. Einstein'ın bu yepyeni esnek evreninde her şey göreceliydi ama tek bir şey hariç. Tek bir mutlak, sarsılmaz kural vardı: Işığın hızı. İşte bu gördüğünüz rakam saniyede yaklaşık 300 bin kilometre, evrenin nihai hız sınırı. Ve işin en tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Siz ne kadar hızlı giderseniz gidin, size doğru gelen bir ışık demetini ya da sizden uzaklaşan bir ışık demetini ölçtüğünüzde sonuç hep aynıdır. Bu hız asla değişmez. Evrendeki her şey, zamanın akışı, uzayın kendisi bu kozmik hız sınırını korumak için esner, bükülür ve değişir. İşte görelilik fikrinin temelinde yatan sarsıcı gerçek budur. Tamam, Einstein'ın görelilik teorisi, gezegenler, yıldızlar, galaksiler gibi çok büyük şeylerin dünyasını mükemmel bir şekilde açıkladı. Bu konuda hiçbir şüphe yok. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Peki ya evrenin en küçük yapı taşları? Atomlar, elektronlar, fotonlar. Onların dünyasında neler oluyordu? İşte bu ünlü söz Einstein'ın kendi zamanında gelişen diğer devrimci teoriye, yani kuantum mekaniğine karşı isyanıdır. Einstein, evrenin altında yatan kuralların zarif, düzenli ve öngörülebilir olması gerektiğini inanıyordu. Ama kuantum mekaniği tam tersini söylüyordu. Gerçekliğin en temel seviyesinde kesinlik yoktur, sadece şans ve olasılıklar vardır. Bu fikir Einstein'a o kadar ters geldi ki, Tanrı evrenle zar atmaz diyerek itiraz etti. Ama görünen o ki atom altı dünyada Tanrı sürekli zar atıyor, hem de avuç avuç.
Kuantum dünyası bizim alıştığımız dünyaya hiç benzemez. Orada kurallar bambaşkadır. Mesela bir elektronun belli bir anda tam olarak nerede olduğundan asla emin olamazsınız. O, siz ona bakana kadar adeta bir olasılık bulutu olarak her yerdedir. Sadece şurada olma ihtimali %20, burada olma ihtimali %30 diyebilirsiniz. Enerji de öyle. Bir musluktan sürekli akan su gibi değil, damla damla akan su gibi, yani kuanta dediğimiz ayrı paketçikler halinde gelir. Ve en akıl almazı da dolanıklık. İki parçacık bir şekilde birbirine bağlanır. Birine evrenin bir ucuna, diğerine öbür ucuna götürün, birine ne yaparsanız yapın, diğeri bundan anında, ışık hızından bile daha hızlı bir şekilde haberdar olur ve tepki verir. Einstein'ın bu fenomene ürkütücü uzaktan etki demesine şaşmamalı.
Evet, sahneyi kurduk. İşte iki şampiyonumuz. Bir köşede evrenin devasa yapılarının efendisi, pürüzsüz ve zarif genel görelilik. Diğer köşede ise mikro dünyanın tuhaf ve olasılıksal kralı kuantum mekaniği. Peki bu iki teori neden geçinemiyor? Neden birbirlerinden adeta nefret ediyorlar? İşte şimdi meselenin tam kalbine iniyoruz.
Asıl çatışma gerçekliğin doğasına dair söylediklerinde yatıyor. Genel göreliliğe göre evren pürüzsüzdür, süreklidir. Uzay zamanı bir otoyolun asfaltı gibi düşünün, üzerinde istediğiniz kadar küçük ilerleyebilirsiniz. Ama kuantum mekaniği diyor ki, hayır, gerçeklik pürüzlüdür, piksellidir. Yeterince yakından bakarsanız evrenin Legolardan yapılmış bir dünya gibi ayrık parçalardan oluştuğunu görürsünüz. Yani biri analog bir dünya çizerken diğeri tamamen dijital bir dünya çiziyor. Biri deterministik ve öngörülebilir, diğeri ise tamamen olasılıksal. Bu iki dünya görüşünün bir arada var olması imkansız gibi görünüyor.
Normalde bu iki teori kendi sahalarında takılır ve tek sorun çıkmaz. Ama evrende bu iki şampiyonun aynı ringe çıkmak zorunda kaldığı iki aşırı yer var. Bunlardan biri bir kara deliğin merkezi, yani tekillik. Burada akıl almaz derecede büyük bir kütle, yani görelilikin alanı sonsuz küçüklükte bir noktaya sıkışmıştır, yani kuantum mekaniğinin alanı. Diğeri de evrenin doğduğu an, büyük patlama. O anda da bütün evren, yani muazzam bir kütle çekimi, bir atomdan bile daha küçük bir alana sıkışmıştı. İşte bu iki noktada iki teori de aynı anda geçerli olmak zorunda.
Peki ne oluyor bu iki teoriyi birleştirmeye çalıştığımızda? Matematik, kelimenin tam anlamıyla iflas ediyor. Hesap makinelerinin ekranında error yazması gibi denklemlerde anlamsız cevaplar veriyor. Sonsuzluk. Fizikte bir denklemde sonsuz bulmak, tebrikler, evrenin sırrını çözdünüz demek değildir. Tam tersine bu doğanın bize hayır, tamamen yanlış yoldasın, temel bir şeyi gözden kaçırıyorsun deme şeklidir. Bu sonsuzluklar gerçeklik hakkındaki en temel anlayışımızın bir yerlerde feci şekilde eksik olduğunun en büyük kanıtıdır.
İşte bu yüzden günümüz fiziğindeki en büyük arayış, en nihai ödül, bu kavga eden iki şampiyonu tek bir potada eritebilecek, evrenin en temelindeki o tek ve zarif kuralı bulacak olan her şeyin teorisini keşfetmektir. Bu, bilimin kutsal kasesidir. Peki bu imkansız görünen düğüm nasıl çözülecek? Bilim insanları bu devasa probleme temelde iki farklı yönden yaklaşıyor. Birinci grup diyor ki, Einstein'ın büyük ölçekli teorisiyle başlayalım, yani görelilikle ve onu küçük parçalara, yani kuantumlara ayırmaya çalışalım. Buna döngü kuantum kütleçekimi gibi isimler veriyorlar. İkinci grup ise tam tersini yapıyor. Diyorlar ki, kuantum parçacıklarıyla en küçükle başlayalım ve kütle çekimini ve uzay zamanı onlardan inşa etmeye çalışalım. İşte bu ikinci yol bizi en ünlü ve en tartışmalı fikre götürüyor. Bu en popüler yaklaşımlardan biri olan sicim teorisi, evrene dair aklımızı başımızdan alan radikal bir fikir sunuyor. Diyor ki, bir elektrona ya da herhangi bir temel parçacığa yeterince ama gerçekten yeterince yakından bakabilseydiniz, onun noktasal bir bilye değil, minicik, tek boyutlu, titreşen bir enerji ipliği, bir sicim olduğunu görürdünüz. Ve işin en güzel tarafı şu, tıpkı bir keman telinin farklı şekillerde titreşerek farklı müzik notaları çıkarması gibi, bu temel sicimlerinde farklı titreşim modları evrendeki bütün farklı parçacıkları oluşturuyor. Yani bir titreşim elektron oluyor, başka bir titreşim foton, bir diğeri kuark. Bu teoriye göre evren, notaları parçacıklar olan dev bir kozmik simfoniden başka bir şey değil. Sonuç olarak fiziğin bu en büyük kavgasını çözme arayışı sadece karmaşık denklemleri düzeltme çabasından çok daha öte bir şey. Bu, gerçekliğin en temel doğasını, varoluşun kumaşını anlama arayışıdır. Evrenimiz tüm kuralları tek bir ana melodiden türeyen zarif, uyumlu bir senfoni mi? Yoksa biz aynı anda çalan, birbiriyle uyumsuz, hatta kakofonik iki farklı şarkıyı mı dinliyoruz? Bu sorunun cevabı bir gün bulunduğunda evrene ve kendimize dair bildiğimiz her şeyi kökünden değiştirebilir. Ve işte bu kavgayı bilimin en heyecan verici, en büyüleyici macera yapan da tam olarak bu.